Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ın sekizinci bölümünü çekeceğim. Evet. Hemen başlayalım. Resume dedik. Arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen başlayalım. İşte G T A San Andreas. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Oo, bir dakika, ben yanlış şey. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yanlışlıkla ee, başka şeye girmiştim. Kendim oynuyordum orada. Boş verin. Oraları boş verin. Evet, şimdik geldik. Bakalım kimlerin görevi var. Big Smoke, O G Loc. Big Smoke'a gidebiliriz. Arabamız var mı garajda? Oy, Lowrider var. Güzel. Hemen gidelim. Şöyle. Hoppa. Abi bu ne ya? Tamamdır, kurtulduk. Şimdi şuradan hop yan verelim derken kafayı da vurduk. Lowrider'ı kaybedeceğiz ama bir şey olmaz. Neyse, evet arkadaşlar, şimdi hemen girelim. Just Business. Evet. Kimse yok galiba. Evet, buradaymış. Hiç uğraşamam seninle. Hemen görev neyse yapalım. Bu Big Smoke görevlerini yaparken çok sıkılıyorum. Ve bu yüzden hemen bitir, bitmesini istiyorum ya. Hiç uğraşamam. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir araba? Araba. Ne yapıyorduk bu görevde? Ha, burada birisini öldürüyorduk galiba. Öyle bir görev. Yo. Şimdi hatırladım. Ee, dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. Neyse. Heh, evet, bunlarla savaşacağız. Şöyle. Hepsini alalım, hepsini alalım. Hepsini güzel. Evet, şimdi zor yerlerden birisi.
Lan ne oluyor? Tamam. Çok iyi. Şimdi motorla kaçacağız, evet. Aslında kaçmayacağız. Hala biz onlara ateş ediyor olacağız ama neyse, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen savaşacağız. Oh, dur lan. Lan ne oluyor? Tamam. Bu şekilde indireceğiz bunları. Mermimiz sınırsız. Şu anda. Oh, ne oluyor oğlum? Bu araç patlamaz, ben onu diyeyim yani. Ya adamlar ölmüyor. Bunları da mı vuracağız? Ya salak Smoke, niye bekledin ki? Neyse. Şunları, ne oluyor? Dibimize kadar geliyorlar ya. Abicim çok küçük ya Uzi'nin o nişan alma şeyi. Oha lan, aksiyona baksana be. Şu aksiyona baksana be. Gel abi. Tamam. Sen de gel. Okey. Arabayı da bir patlatabilsek. Bakayım patlar mı? Patlar, tamam. Oo, bir dakika, ne oluyor oğlum? Tamam, iyi gidiyoruz. Arkadaşlar oyun o kadar donuyor ki şu anda. Nasıl diyeyim, kafayı yiyecek yani. Cihaz. Neyse, şunları da al. Aa, öl oğlum, öl lan, öl lan. Tamamdır. Burada hepsi patlayacak.
Güzel gidiyoruz. Tamam. Şöyle ya. Tamam. Okey abi. Atlattık hepsini. İyi görevdi. Beğendim. Hadi abi ya. Maçla baby ne ya? Sapık. Çıkalım şuradan. Hızlı bir araba alalım ya. Bunlar yavaş oluyor genellikle. Ya da arabanın hızlısı yavaşı mı olur ya? Ver oğlum şunu. Biz tam olarak neredeyiz? He. Bir tek Jeffrey Bey kaldı. Şöyle hemen gidelim. Ya abi bir yıldız ya. Of, bir salın da adamı artık. Şöyle. Buradan dönersek tamamdır. Şunları da ezelim. Hazır gelmişken buralara. Trafiğe baksana, İstanbul trafiği sanırsın. Neyse. Arkadaşlar ben O G Loc'un yanına kadar gideyim. Hemencecik. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Şimdi hemen ya ne yapıyorsunuz ya? Canımız az. Gidelim bir hemen bir yemek yiyelim. Canımız iyileşsin. Şimdi ne gömelim biliyor musun? Şundan bir gömelim. Bir tane bundan abiciğim. Bir de şunu çıkarırsın. Çok güzel. Görüşmek üzere. Şimdi bize ateş edecekler. Hızlı olmamız lazım. Hemen. Buradalar mı hala? Yoklar, gitmişler. Güzel. Şimdi hemen girelim görevimize. Mad Dogs She Rhymes. Böyle okunuyor galiba. Evet. Sen böyle kafayla devam et abi. Ona binmeyeceğim. Çok harap oldu o. Abla ne diyorum ya. Şu külüstüre bir binelim.
Evet. Şimdi nereye kadar gideceğiz? Hemen ona bakayım. Oo, bayağı yukarı ya. Buraya da zor gidilir ha. Bizim ne görevimiz olacak ki orada? Oğlum arabaya külüstür dedik de hızlı. Hızlandı yani bir yana. Baksana şuna. Motorunu iyi taktırmış ablamız. Kadın mıydı la bu çaldığımız kişi? Anne. Tamamdır. Düt düt. Abi niye bu kadar zor kontrol? Ha, şu görev. Şimdi hatırladım ya. Nasıl gideceğiz oraya? Oğlum buradan gidilmiyor. Bir dakika. Ben hemen yola gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Meğersem buradan dönecekmişiz. Hadi abi hadi. Hadi. Bu görevde bayağı bir insanı öldüreceğiz. Ama bıçak ile yani. Nasıl olacak bilmiyorum. Yaparız umarım bıçakla. Neyse şimdi hemen girelim şuraya. Girelim diyorum, gidelim. Abi. Ya sen ne yapabilirsin elindeki kürekle? Ölme, ölme, ölme. Oh. Ölüyordu lan. C J yapma böyle ya, gözünü seveyim. Oğlum direkt şöyle yapsak. Burada değil mi? Yo. Bir kat daha mı altta? Ha buradaydı. Canım mı gitti ya? Evet. Şimdi arkadaşlar bizim şuradaki stüdyo kitabını almamız lazım. Şu adamı yavaşça öldüreceğiz.
Emin olalım. Güzel. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bıçak zor. Mobilde zor bıçak kullanmak ama yapacak başka da bir işimiz yok. Keşke bıçak yerine başka bir şey verselermiş. Nasıl fark etmiyorlar? Onu da anlamıyorum da. Öleceğim. Öldü la. Abi ben bu canı nasıl dolduracağım? Evet, adam geliyor. Ben bu canı nasıl dolduracağım? Gelsin. Şurada adam. Tamamdır, bunu da aldık. Şimdi hemen şuradan gidelim. Burada değil. Şuradaydı. Heh, aynen. Buradaki görevi yapacağız. Şimdi bu adamda pompa silah var. Ben şimdi buna görünmemeye çalışacağım. Buna da görünmeyiz. İnşallah. Uzi var elinde. Ananı avradını. Oyun. Çelik yelek çelik. Ya her şey harap oldu. Koşsana C J. Mal C J. Geri zekalı adam ya. Heh, tamam. Şimdi silahımız var.
Şurada adam mı geliyor? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Şu canıma bak. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Böyle olmaz ya. Of. Baştan demedim çünkü ta oradan arabayı süreceğiz, oraya gideceğiz. Artık bir dahaki bölüme kaldı arkadaşlar. Neyse, sonunu kötü de bitirmeyelim. Şuraya gidelim. Bir kıyafetimizi değiştirelim. Zaten ben uzun zamandır değiştirmek istiyordum. Oraya gidelim. Şuradan. Kendimize şöyle güzel kıyafetler almak istiyorum ya. Böyle ya tamam, rengimizi belli ediyoruz yeşil ama yakışmıyor. Şurası değil mi? Aynen. Paramız var. Şuradan hemen girelim. Evet. Bakalım neler varmış. Torso. Ee, şimdi şuna nasıl bir şey? Aslında altından güzel oldu ama biraz çocuksa gibi ya. Red Star Jacket. Oo bak. Bu güzelmiş. Bu iyiymiş. Bir üsttekine de bakacağım. Bunun üstündekine. O iyi değilse bunu alacağım. O daha iyiydi ya. Yok abi, o daha iyiydi. Onu alalım. Onu alalım bence. Biraz daha pahalı ama bir şey olmaz.
Aldım vallahi. Abi çıkar mısın şuradan ya? Ya bu ne? Lex. Şimdi boxing shorts. Böyle yapacağım lan. Bilerek böyle yapacağım. Bacak kaslarımız görünür hem. Ayakkabılarımız iyi zaten. Chains. Bence bir gözlük alalım. Güzel oldu. Bayağı güzel oldu. İşte, evet bu iyi abi. Çıkabiliriz. <coughs> Evet çıkabiliriz. Şimdik. Hemen gidelim. Şimdi oyunu kaydetmek için ta nereye kadar gideceğiz. Bu yüzden arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız.